Merhaba sevgili dostlarım, Özlem Recep'le Astroloji programıma hoş geldiniz. Bugün 14 Şubat, Sevgililer Günü, aşkın, sevginin günü, kutlu mutlu olsun. Size şahane bir program hazırladım bugün. Bence tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet, hangi burç, kiminle daha uygun, kime ne hediye alalım? Birazdan değineceğim bilgiler bu arada genel anlamda bilgiler olup esas uyum süreciniz doğum haritanızdaki gizemlerde saklı olduğunu da unutmayın, oldu mu? Peki ikili ilişkilerde en önemli Ay burcu, Merkür, Venüs, Mars, Güneş burçları önemli olsa da bu programda genel bir değerlendirme ile birlikte aslında elementlerle birlikte başlıyorum. Su grubunda bulunan balıklar, yengeçler, akrepler kendi içlerindeki su gruplarıyla anlaşabildikleri gibi toprak gruplarından olan boğa, oğlak ve başak burçlarında muazzam uyum içerisinde oluyorlar, biliyor musunuz? Toprak suyu besliyor ve tohumun filizlenmesi için, çiçek açması için aslında adeta altyapıyı oluşturuyor. Bu arada genellikle doğum haritalarınızda çokça şunu görüyoruz ki evlilik içerisinde birbirlerini tamamlama ve hayatın içerisinde dengede kalabilmek ve ulaştırabilmek şeklinde muazzam bir uyum içerisinde de bulunuyorlar. Evet, örneklerle birlikte devam etmek istiyorum izninizle. Çünkü merhametin ve gizemin ve aşkın, sevginin burcu balık burcu ile birlikte başlamak istiyorum. Evlilik içerisinde hayatın sorumluluklarını almaktan zaman zaman kaçma eğiliminde olabilir balık burcu. Ya kendini yalnız hissettiğinde ben bu kadar yükün altından kalkabilir miyim diye düşünürken kendini bulabilir. Balık romantiktir, aşka aşıktır, sevilmek ve değer görmek ister. Peki evlilikte hem değer görmeyi beklerken hem de neyi arayacaktır aslında? Hayatın sorumluluklarını sırtlanan bir eş arayabilir mi? Hayatın içerisinde yalanlarla ve sorumluluklardan kaçan bir eşi fark ettiğinde peki ne olur? Kendi okyanusunda kaybolur balık burcu. Balık burcu oğlak ikilisi, özellikle sorumluluk sahibi oğlak ikilisi hayatın sorumluluklarını sırtlanırken ara ara romantizmi kendine bir iş prosedürü gibi ajandasını not alarak yaparsa Oğlak Burcu ve eşinin ihtiyaçlarını zekasıyla kavrarsa aslında koca şirketleri yöneten, tepeleri yavaş yavaş ama emin adımlarla çıkan Oğlak Burcu aklıyla Balık Burcu'nu kendine aşık eder ve evliliği içerisinde çok da mutlu olurlar, biliyor musunuz? Balık burçlarına bu 14 Şubat'ta eskiden bu zamana kadar çekilmiş olan pek çok fotoğrafınızdan oluşan kalpli bir koleksiyon Onu çok mutlu edecektir. Haberiniz olsun. Zamanla yarışan Oğlak burçları için saat hediye etmeniz belki de gerçekten onun kalbini fethetmenizi sağlayabilir. Peki ya boğa burçları? Boğa burcuysa yani romantik belki balık burcuyla onlar da uyum gösterebilirler. Romantik balık burcuyla boğa burcu. Kaliteli yemekler sanki kokuyor mutfakta. Seyahatler ve mekanlara götürerek belki konforlu ve mis gibi kokan her türlü şeyi seven boğa burcu kendiliğinden böyle balık burcunu mutlu edecek olabilir. Örneğin mesela bir diğer örnek olarak da yengeç ve boğa arasındaki şahane yemek yapan bir hanımefendi de ya da beyefendi ise boğa burcunun aradığı mutluluğu da yengeç burcu da boğa burcuna sunabilir sanki. Boğa burcunu refah bir, nasıl anlatayım size, yaşam yengeç burcu sunabilir sanki gibi görünüyor. Boğa burcunu deri bir cüzdan hediye etmek ya da pırlanta çok çok hoşuna gidebilir. Ve aslında yengeç burcunu ise böyle yemek yapabileceği şahane güzel bir ev aleti olabilir ya da nasıl anlatayım size, onu böyle götüreceğiniz, mis gibi rahat ettireceğiniz bir tatil organizasyonu olabilir. Peki akrep burçlarıyla başak burçlarının uyumuna bakalım mı? Çokça görürüz akrep burcuyla başak burcu. Mantık burcu olan başak burcu işine gücüne odaklanırken akrep burcunun hırslarına ve kıskançlık yapmalarına vakit bile kalmaz. Maddi kaynaklarını önemseyen Başak Burcu, eve gelen parayı iyi yöneten bir akrep burcu aynı zamanda evliliğin içerisinde maddi manevi uyumu birbirlerine bulacaklardır. Akrep burçları ona sizi hatırlatacak parfüm ya da sevdiği sanatçının konser bileti onu kalbinden vuracaktır, haberiniz olsun diyorum. Ve Başak burçları üzerinde de resminizin bulunduğu böyle bir müzik kutusu şahane olabilir gibi görünüyor. Balık burçlarıyla Başak burçlarının uyumları da güzel olur. Aslında onlar zıtlıkların şahane uyumudur. Balığın manevi ve romantik olan yanı Başak Burcu'nun disipline ve zekasıyla birleşince bu ikilinin yapamayacağı şey yoktur. Bu ikili kariyer yolculuklarında da birbirlerinin arkasında olacaklardır. Haberiniz olsun diyorum. Balık burcunun gölge yanları Başak Burcu'nun aslında kendi fiziki yanlarını oluşturabilir. Başak Burcu'nun gizlediği gölge yanlarda Balık burcunda bulunacaktır. Yengeç Oğlak ikilisinde ne var ne yok derseniz, Oğlak Burcu çalışkan ve disiplinli yapısı içerisinde iş hayatına erken yaşlardan itibaren atılırken Yengeç Burcu evinin tüm eksiklerini ve çocuklarının yuvasını ve eşini önemseyecek, toparlayıcı ve aslında kuşatacak bir etki sunacaktır. Yengeç Burcu evine sadık, çocuklarına ve kendi maddi manevi mutlu edecek bir eşi başının üstünde gezdirir. Yengeç burçlarına Demin söylediğim örneklerin yanı sıra aslında antika eşyalar ve el yapımı takılar da ruhunu okşar diyorum. Peki ateş ve hava gruplarında neler var derseniz onlar da kendi aralarında çok daha uyumludur. Ateş grubunun hayat enerjisi hava grubunun entelektüelizm ve akıl enerjisiyle birlikte buluştuğunda çokça neşeli bir evlilik hayatlarının içerisinde olabilir. Ateşin enerjisi havayla buluştuğunda ateşin kıvılcımı artarken hava hayat bulabilir. Ateş grupları peki hangi burçlar? Yaylar, aslanlar, koçlar ateş grubunu oluşturuyor. Hava grupları ise ikizler, kova ve terazi burçları daha uyumlu olacaklardır. Örneğin çantası kapıda gezmeyi, öğrenmeyi, bilginin ve felsefenin derinliklerinde kaybolmak isteyen yay burcu kova burçlarıyla çokça uyumludur. Kovanın aklı, bilgi birikimi ve uzak yolculuklara merakı aslında birlikteyken hem birbirlerine özen göstermeleri hem de birbirlerini keşfederlerken çok değişik bir şekilde farklı felsefelerle de keyif alırlar ve öğrenme yolculukları devam eder. Kendileri haricinde aileleri ve arkadaşları içerisinde de evliliği içerisinde de hep birlikte vakit geçirmek isteyeceklerdir. Yay burçlarına çocukları annenize ya da babanıza emanet etmek koşuluyla baş başa bir çift kişilik tatil satın alırsanız eğer ki yay burçlarına, kova burçlarına ise ekranını açtığınızda ikinizin resmini görebileceği şekilde önceden yükleme yapacağınız iletişim aracı hediye edebilirseniz kalbinden fethedebilirsiniz yayları ve kovaları diyorum. Koç burçları ise ikizler burcu çok uyumludur. Koçlarla ikizleri çok görürüz. Koç burcunun çocuksu yapısı ikizler burcunun merakıyla birleşince çok eğlenceli sahneler karşınıza durabilir. Bunlar ne mi? Koç burcu işine gelmeyen bir durum karşısında küser ve kızar, kin tutmayan ikizler burcu ise sırf merakından küslüğün sebebi ne diye, neden diye tepkilerini verdiği zaman aslında karşı tarafı anlamaya çalışmasıyla birlikte bir anda barışırlar ve bu beraberliğin altında önemli bir dostluk ve arkadaşlık da yatar. Koçun hızlı davranışları sırasında kararsız kalan ikizlerin kıvrak zekasıyla birlikte çokça eğlenirler ve çokça böyle nasıl anlatayım kısa seyahatler yaparlar. İkizlerin aslında diğer konuda böyle aklının kalması. Çünkü iki şeyi aynı anda düşünür ikizler burcu. Çabuk sıkılan Koç burcunun enerjisini ve odağını ikizler burcuna çevirmesini sağlayacaktır. Koç burçlarına hediye olarak şık, şık bir tesbih olabilir ama tesbihin üzerine isminizin böyle baş harflerini bulundurabilirsiniz. İkizler burcunda ise ona böyle özel yapılmış, sizin isminizin bulunduğu şık bir kalem onu çok mutlu edecektir.
Bir diğer örnekse mesela terazi burçlarıyla aslan burçlarına geçelim. Hediye konusunu bahsettiğimize göre koçlarla ikizlerden sonra terazi ile aslan burçları aslında bakarsanız muazzam bir ikilidir. Aslanın ben merkezcil ve gösterişli güzellikten anlayan yapısını terazinin asaleti, nazik, anlayışlı ve uyumu seven yapısıyla birleştiğinde bir de Venüs'ün kadını erkeği olan terazi burcunun modadan anlayan yapısıyla birleşince her ikisi de hem gösterişli hem de ben biz dengesini sağlayabilecek şekilde mutlu bir şekilde muhteşem bir ikili olurlar. Hayranlıkla başlayan bu beraberlikler nikah masasıyla birlikte aslında evlilikle şahane bir başlangıç yapabilirler. Terazi burçlarına ne hediye alabilirsiniz? Şık takılar ya da bileklik. Aslan burçlarına ise ona övgü dolu sözlerle hazırlayacağınız, kalpli bir kutunun içerisinde koyacağınız bir şiir ve bir takı olabilir. Ve bu ikilinin uyumu muazzam olacaktır. Hediyelerle birlikte aslında hem hava, ateş grubu hem toprak ve su grubunu anlattık ama zaman zaman şunları da görebilirsiniz sevgili dostlarım. Su gruplarından hava gruplarına, hava gruplarından toprak gruplarıyla birlikte olan kişileri de görebilirsiniz. Mesela diyelim ki kovalarla başak burçları. Kovalarla başak burçları aslında mantığın uyumu olan kova burcu adeta disipline çalışan ve önceden pek çok şeyi analiz eden Başak Burcu'yla iş hayatında çokça mutlu olabildiği gibi ev hayatında da kariyer odaklı olan Kova Burcu, çabuk sıkılan bir yapısı olan Kova Burcu'nu çabuk toparlayan bir Başak Burcu iyi bir eş de olabilir. Bu tür gezegen kombinasyonları haritanız içerisinde detaylarda gizlidir. Bunun için Venüs, Merkür, Juno, aynı zamanda Mars ve haritanızın arka planındaki önemli asteroidler ilişki analizinde ortaya çıkar ve belki de sizin ilişkiniz içerisinde nelere dikkat etmeniz sırasında, nelere dikkat ederseniz ilişkiniz sırasında hangi şekilde hayatınızdaki o kişiyi problemleri ve negatif özellikleri ve problemleriyle birlikte nasıl tolere edebileceğinizi ve neleri uygulayabilirseniz ilişkinizi kurtarabileceğinizin altyapılarını da gösteriyor olabilir. Ve her kişinin haritası kendine özgü olduğuna göre öyleyse herkes Merkür kadar düşünebilir, Venüs'ü kadar sevebilir, değil mi? Venüs'ünüz acaba hangi pozisyonda? Venüs'ten neler bekliyorsunuz? Bu sevgililer gününde ben sizin yerinizde olsam karşınızdaki kişiye hediye alırken doğum haritasını bir internetten çıkartırım ve Venüs sembolünün üzerine bir tıklarım. Hangi burçta acaba? O burca göre olan yapı o kişinin değer duygusuyla alakalı konuları bizlere anlatıyor olabilir.
Evet, bu döngü içerisinde Venüs'ün sevgi dili, Merkür'ün iletişim dili, Mars'ın hareket ve yaşam enerjisiyle birlikte sevdiğiniz kişinin hayatında güzellikler getirmenizi temenni ediyorum. Ve bu süreçlerin içerisinde şu genel değerlendirmelerin haricinde aslında doğum haritanız koşulunda ve doğum haritanızın dışında da pek çok kombinasyonlar mevcut olabilir. Yeter ki siz kalbinizi ve sevginizi aşka ve güzelliğe açın. Evet, bu hafta sizlere hem burçların genel anlamda daha çok kimlerle mutlu olduğunu hem de onlara özel hediyeleri neler olduğunu anlattım. Sevgi dolu günleriniz olsun. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle.